Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün yine bir fonksiyon sorusuyla karşımızdayız. Şimdi fonksiyon sorusuna baktığımız zaman ne diyor bize? F diyor R'den R'ye tanımlı bir fonksiyon. Tamam. İkinci olarak F'in sabit fonksiyon olması için A'nın kaç olması lazım? Sabit fonksiyon neydi? X değişkeni yerine ben ne verirsem vereyim sonuç hiç değişmeyecek. Aynı sayıya gitmesi gerekiyor. O zaman X burayı değiştirmemesi için arkadaşlar bakın X'in önündeki katsayının sıfır olması gerekir. Yani A artı altı sıfıra eşitse A sayısı buradan eksi altıdır. Bakın bu sorunun birincisini çözdük. İkinci B şıkkına bakalım. F'nin sıfır fonksiyon olması için A ve B'nin kaç olması gerekir? Sıfır fonksiyonu nedir? Özel bir sabit fonksiyon gibi düşünebiliriz. Yani sonucu ne verirsen ver sıfır olacak. O zaman diyorum ki A artı altı buradan sıfırsa A eksi altı gelecek. Aynı şekilde tamamının sıfıra eşit olması için de buradan B'nin sekiz gelmesi gerekiyor. Bana diyor ki A ve B'nin çarpımı. O zaman şunu gösterelim. A çarpı B eşittir sekiz çarpı eksi altı eksi kırk sekiz yaptı.